Yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbine yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkes sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollardan. Bir başıma koyup gitme yar. Önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya dar, kapanmıyor açtığın yaralar. Hesabını sorar yaradan. Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni anla. Yardım etsen be oldum ben deli gibi. Seviyorsan tut elimi. Leyla'yım ben sana, Leyla'yım ben sana. Haçi, korona mısın ya? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bro? Yani. Haçi, korona mısın ya? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bro? Yani. Haçi, korona mısın? Korona mısın? Korona mısın? Korona mısın? Bir saniye. Olmazsan olmaz. Kuru çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gider bahçelerim. Olmazsan olmaz. Kuru çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gider bahçelerim. Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Yıldızı var başında, başım dönüyor. Şampiyona şeker geliyor. Şampiyon. Adını yazdım silemiyorsun. Sıkı sıkı tuttum gidemiyorsun. Elime düştün yavrucuğum. Git desem de zor gidersin. Aşk tutukladı kalbimi, zil çaldırdı teklerimi. Sen şahane gelen. Dur yapma, kimsenin canını yakma. Şampiyona şeker geliyor, geliyor.
Ben şarkı söylüyorum.
Şampiyona şeker geliyor. Yıldız var başında, başıma dönüyor. Şampiyona şeker geliyor. Şampiyon.
Şampiyonu şeker gele gele. Şampiyon adını yazdım. Abla abla bak şampiyon şeker bitince acılarını söyleyeceğim. Şampiyon adını yazdım. Silemiyorsun. Elimi anlattım. Maşallah ya.
Şampiyonlu şeker gele gele şampiyon. Yıldızlar başımda başımda döneye döneye şampiyon. Adını yazdım silemiyorsun. Elime düştün yavrucuğum. Gitmesen de zor gidersin. Sıkı sıkı tuttum gidemiyorsun. Elime düştün yavrucuğum. Ne diyeyim ona? Artık kalbimi yaşadırdı eteklerim. Ne? Yaşadırdı eteklerimi acıları yakıyorum. Ay, ama git ya.
Dur bir dakika.
Acıları yakıyorum. Ararım kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkes sen gibi kokluyorum. Ama sen başıma başka bir kollarla başıma koyup gidiyor. Önümüzde ben yaralardan yaşlar. Bu kadar. Bitti. Şimdi bir tane daha şarkı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.